Yunan mitolojisinde Herakles, Roma mitolojisinde Herkül, İngilizce'de Hercules ve Türkçe'de Diyarbakırlı inşaat işçisi olarak tanınan Herkül, mitolojilerdeki her karakter gibi gayrimeşru bir ilişkinin meyvesi olarak dünyaya gelmiştir. Miken kralının kızına aşık olan Zeus, hatunun kocası kılığına girerek kadına sinsice yaklaşmış, halvet olmuş ve bu ilişkiden bordo beresiyle nur topu gibi Herkül doğmuştur. Henüz birkaç günlük bir bebekken Hera'nın gönderdiği iki zehirli yılanın kafasını birbirine dolayan Herkül, Hera'ya bebek katili olmak istiyorsan siktir git İmralı'da staja başla mesajını göndermiştir. on sekiz yaşında Kiterion ormanının efsanevi canavarını öldürmüş ve ödül olarak kadın almıştır. Kadının metalaştırılması feministlerin canını çok sıkmış ama Yunan mitolojisinin bir gram bile sikinde olmamıştır. Bu kadından üç çocuk sahibi olan Herkül zihnini Hera'ya kapatamayınca delirmiş ve tüm ailesini çatır çutur doğramıştır. Suçlarından arınması için Milan kralının hizmetine girmiş ve ölümcül on iki görevi tamamlamak zorunda kalmıştır. Görevlerini tamamlayıp artık rahat bir nefes alabilirim derken bir de ne görsün? AK Parti iktidara gelmiştir.